Guido'nun çiçeği. Ağırlaşan ölüm ve reyhan çiçeklerinin bir bir boynuma dikilişi. Bir sinema filminin tutulmayan sahnesi gibi gösterime giriyor. Gözlerimi balkondan sokağa dökünce. Elimi cebime atıyorum. Bakınıyorum. Bir şiir arıyorum. Henüz yazılmamış. Taze, ince belli. Bulamıyorum. Aşk olsun dersin ve aşk olur. Yüzümde bin yıldızın feriyle buyururum ki sana bir karşılık vereceğimdir. Sen masayı kuracaksın böylece akşama. Ben sana şiirler okuyacağım. Sen türküler söyleyeceksin. Ben, şa- ben şairliğimden sakınacağım. Aşk olsun diyeceksin ve aşk olacak. Yazmasını toprağa yeni gömmüş nenemin gözleri. Bugünleri görse ne olurdu diye işleneceğim az sonra. Mezarından topladığım ayaklarımla yeniden sana değmeye geliyor olacağım baharla. Fotoğrafını mektubunla yollamayı unutma.